Hanımlar beyler, hoş geldiniz. Ben Serkan Uludağ, tekrar karşınızdayım efendim. Canlı yayınımız başlıyor. Evet, herkese tekrardan merhaba arkadaşlar. Ee, canlı yayınımız başlamadan anlaşılma kalitesi düşük, acil önlem demişler. Ses anlaşılmıyor mu arkadaşlar? Ses konusunda bir sıkıntı mı var acaba şu an için? Tekrar bir soralım. Ses güzel gelen var mı aramızda, yoksa herkeste aynı problem var mı arkadaşlar? Sesimiz kesik kesik geliyorsa bir önlem almaya çalışırız. İyi demişler, kesik demişler, şu an sesiniz gayet iyi demişler. Peki arkadaşlar, o zaman iyiyse sorun yok. Peki şimdi e, yine çok güzel bir gün geçirdik. E, bu güzel günü taçlandıralım hadi. Bu güzel gün derken neden bu güzel gün? Çünkü yine e, web sitemizde de gece saatlerinde yapmış olduğumuz analiz, piyasa koşulları her ne şekilde olursa olsun yine bugün de sizleri güldürdü arkadaşlar. Takip edenler varsa ne mutlu bize. Gece saatlerinde yapmış olduğumuz analizde euro dolar paritesi için e, demiştik ki şu an için otuz doksanın üzerinde tutunmaya çalışan bir pariteyle karşılaştırıyoruz. Şimdiki duruma baktığımızda şeklinde özetlemiştik. Bunu başarabilirse otuz bir otuz beşe kadar hareket devam edebilir. Ee, bu kısa vadede bu yukarı hareket beklentimiz otuz bir on yedinin üzerinde kaldığımız sürece devam ettireceğiz şeklinde de bir uyarıda bulunmuştuk ve yukarı doğru hareket arkadaşlar gerçekleşti. Sabahki canlı yayında da bundan bahsettik. otuz bir otuz beş seviyesine ulaştık arkadaşlar. Dediğim gibi takip edenler varsa kendilerini tebrik ediyoruz. En azından doksanlardan itibaren baktığımızda, dün gece açılışından sonra doksanlardan itibaren baktığımızda yaklaşık olarak kırk beş piplik bir kar elde edildi. Ee, bence hiç de fena sayılmaz. Buradan sonrası için artık yukarı hareket için buranın geçilmesi şart arkadaşlar. Ancak burası geçilirse otuz bir altmışlar gibi bir hedef karşımıza çıkacak ama şu an için geçerli bir hedef değil bu. Onu da tekrar belirteyim çünkü otuz bir otuz beşin üzerine çıkamadık şu anda. Artık zaten öğleden sonra, yani akşam seansına da yaklaşıyoruz. Gece hareketlerini biliyorsunuz, pas geçmek en güzeli. E, gün içerisinde kar ettiniz ettiniz, ondan sonrası daha riskli olacak.
Evet, otuz bir otuz beş demiştik. Yani buranın alt üzerini şu an için beklemiyoruz. Planlarımızı buranın üzeri olarak yapmayacağız. Ee, çıkarsa ısrar etmeyeceğiz tabii ki, bu konuda zaten söylüyorum. Çıkarsak otuz bir altmış olarak bir hedefimiz var. Trend yukarı mı? Yukarı, ama düzeltmenin gelme zamanı da yaklaşıyor arkadaşlar. otuz bir otuz beşlere bu yüzden dikkat edelim. E, dileyen arkadaşlar varsa tabii ki e, riskli olmakla birlikte sabahki ya da dün gece belirttiğimiz kadar e, net bir görüntü yok. E, sadece tepki hareketinden faydalanmak isteyenler yine otuz beş, otuz bir otuz beşin altında aşağı yönde otuz doksanlara kadar bir hareket bekleyebilir. Ama dediğim gibi bu riskli bir işlem olacaktır. Yine e, bence şuradan elde ettiğimiz kar gayet yeterli bugün için. Zaten bugünkü hareket miktarına baktığımızda gece on ikiden sonra başlayan otuz bir doksanlardan baz alırsak şuradaki dip seviyesinden sonra yaklaşık elli beş pip arasında gitgeller yaşıyoruz bugün içerisinde. O yüzden bu elli beş pipin kırk beş pipini yakalamak bence hiç de fena sayılmaz arkadaşlar. Bakalım şöyle bir, hatta elli beş değil, elli pip civarında bir hareket var. Biz bunun kırk beş pip civarını yakaladık. Bu da e, güzel bir hareket oldu. Daha fazlasını, yani kazandığımız para riske atmanın bir anlamı yok. Ama zaten otuz bir otuz beşlere çok yakınız diyebilirsiniz. E, çok küçük bir stopla deneme yapılamaz mı? Yapılabilir. E, böyle bir imkan da söz konusu olacaktır. Şimdi gelelim sterlin dolara. Sterlin dolar için ne diyebiliriz? Sterlin dolar için arkadaşlar yukarıda iki tane seviye belirtmiştik sabah saatlerinde, altmış bir kırk üç ve altmış bir yetmiş olarak. Burada görmüş olduğunuz gibi altmış bir kırk üçü hızlı bir şekilde kırdı. Zaten canlı yayında da canlı yayın dedik şu saatte, saat on bir on iki arasındaki kapanışta. Buradan sonra yukarı doğru altmış bir yetmişe doğru bir hareket gerçekleştirdi. Fakat buranın üzerinde kalmayı şu an için başaramadı. Ee, o yüzden buradan aşağı yönde hareket gelme ihtimali tekrar var arkadaşlar. altmış bir yetmişin altında kaldığımız sürece geri çekilmeler gelebilir. Geçilirse bu durumda e, yukarı doğru hareket geçecek, gelecektir. E, kısa vadeli bir hedef bugün belirtmiyorum. Kısa vadeli hedef belirtmiyorum. Sadece şurada görmüş olduğunuz gibi orta vadeli altmış iki yetmişler, altmış dokuzlar gibi bir hedefimiz var. O yüzden bu seviyeye kadar hareketin gelme ihtimali olabileceğini de söyleyelim sizlere. Kısa vadeli hedefleri e, artık bu geceye kadar vermeyeceğim. Belki dediğim gibi ondan sonrasında bunları paylaşabiliriz. Dediğim gibi arkadaşlar, eğer destekler gelirse gece analizlerine de e, yine diğer pariteleri ekleyip en çok talep alan pariteleri yayınlayabiliriz. Şu anda gördüğünüz kadarıyla sadece tek bir parite ya da belki euro dolarla birlikte altını paylaşıyoruz sadece. Bu tamamıyla sizin seçiminiz. E, dileyen arkadaşlar varsa bu konuda bir çalışma yapabilirler. E, Bu zamanda da öyle olursa da zaten yine eski analizine geri döneriz. Altın için ise bugün e, sabah saatini belirttik, yüzlük hareketli ortalamayı kıramadık diye. Bu yüzden de aşağı doğru tepkilerin gelme ihtimali vardı. Trend zaten aşağıydı ve e, bin yedi yüz elli bir altmış seviyesi gördüğünüz gibi net olarak üzerinde kalınamadı şu seviyelerde ve tekrar pivot noktasına kadar bin yedi yüz kırk üç otuz dörde kadar bir gerileme yaşadı. Şu anda bu seviyeyi kollayacağız. Buranın altına inersek çünkü bin yedi yüz otuz sekiz yirmi dört ve otuz beş sıfır dokuza kadar geri çekilme ihtimalimiz var. Ama artık bin yedi yüz kırk üç otuz dördün altına inmeden aşağı hareket beklentisi içerisinde girmeyin. Eğer çok kısa vadeli bir şey yakalamak istiyorsanız ve e, risk alma konusunda da bir sıkıntınız yoksa şuradaki bin yedi yüz elli bir altmış seviyelerinden tekrar bir dönüş bekleyebilirsiniz. Ama kırılması halinde, üzerine çıkılması halinde ısrarcı davranmayın lütfen. Çünkü elli altı yetmiş ve altmış otuzlara kadar hareket var. Görmüş olduğunuz gibi çok net güzel bir senaryo şu an için e, altında da yok. En azından şuradaki pivot seviyemize kadar bin yedi yüz kırk üç otuz dörde kadar gelmesi bizi sevindirdi açıkçası. Ve dolar T L'ye bakalım. Dolar T L için de bugün bir aralık çizdik arkadaşlar. Bu aralığın altında kalamadık gördüğünüz gibi sürekli olarak saatlik kapanışlar bir ve iki kere altına inme denemeleri olsa da bu seviyenin üzerinde kalmayı başardı. Eğer bu şekilde günü tamamlarsak aşağı hareket beklentisi içerisinde olmayacağız. Yatay bir hareket var. yetmiş dokuz doksan iki bugünkü kırılma seviyemiz, buranın altındaki saatlik bir kapanış ancak pariteyi aşağı çekebilir. Euro dolar eğer ki yukarı yönde tepkiler vermeye devam etmezse, yani bir otuz bir otuz beşlerin eğer ki üzerinde kalmaya çalışmazsa zaten buradaki e, yani bir seksenlerin üzerinde kalmaya da devam edecektir diye düşünüyorum. Dolar T L paritesi bu e, kapanışa kadar. Tamamdır, şimdilik o zaman canlı yayın kaydımızı durduralım. E, net olarak anlamayanlar ya da bazı yerleri kaçıranlar ya da geç gelenler için de bu canlı yayın kayıtları zaten faydalı oluyor. Herkes tekrar izleyebilir. Yaklaşık bir yarım saat sonra web sitemizde görebilirsiniz zaten.